Merhaba arkadaşlar, bugün tabii ki dünyanın en geç şeyini yiyoruz. Anasını ilk defa dinliyorum galiba, öyle sanıyorum. Labubu gibi. Evet arkadaşlar, açıyorum. Aa, erimiş arkadaşlar. Saçmalığa bakın ya. Şimdi böyle tadalım. Çok güzel. Bir saattir dolapta ama hala erimiş maalesef. Böyle yiyeceğiz. Arkadaşlar bu arada benim kuzenlerimde Labubu var. Şimdi 3 tane. Biri kuzenimin, yani biri Rüzgar'ın, biri Yaren, biri de Eylül'ün. Rüzgar'ınki mavi, Yaren'inki turuncu, Eylül'ünki kırmızı. Kardeşim arkadaşlar görmeden hemen yiyorum. Çünkü birazdan da parka gidiyoruz. Hatta şimdi annem beni çağırıyor arkadaşlar. Siz duymuyorsanız. Geliyorum. Arkadaşlar tamamı geldi ama maalesef düştü. Arkadaşlar. Ağzım sıçacak. Annem. Kardeşim sanıyorsunuz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Çünkü hep battı. Turuncu oldular arkadaşlar. O yüzden videonun sonuna geldik. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Sizler için yapıyorum.